Yemek severler. Hiç şaka sandığınız kadar kötü bir yemek yediniz mi? Şimdiye kadarki en kötü 10 yiyeceğe dalıyorum. Mideleriniz bulanmaya hazır mı? Hadi başlayalım. 10 numara, meşhur surströmming. 1000 yıllık çorap gibi kokan bir İsveç lezzeti. Cidden, bir kutu açın ve arkadaşlarınızın nasıl kaçtığını izleyin. 9 numara, balut. Bu Filipin sokak yemeği, döllenmiş bir ördek yumurtası. İçinde çıtır çıtır, tüylü bir sürpriz gibi düşünün. Hassas mideliler için değil. 8 numara, Casu Marzu. Sardinya'nın özel kurtçuklu peyniri. Evet, doğru duydunuz. Kurtçuklar. Yeterince açık sanırım. 7 numara, Hakarl. Amonyak gibi kokan İzlanda'nın fermente köpek balığı. Nefesinizi tutun ve hızlı çiğneyin. 6 numara, Kiviak. Inuitlerin hayatta kalma yemeği. Fok derisinde fermente edilmiş kuşlar. Hayatta kalmanın bu kadar eşsiz tadı olabileceğini kim bilebilirdi ki? 5 numara, ton balığı gözleri. Direkt Japonya'dan. Sadece haşlayın ve baharatlayın, size geri bakan bir atıştırmalık olsun. 4 numara, yüzyıl yumurtaları. Yanlış giden bir bilim deneyi gibi görünen Çin'in salamura yumurtaları. Tadı mı? Daha da ilginç. 3 numara, jöleli geyik burnu. Kanada'nın mutfak macerası. Tam da kulağa geldiği gibi. Tam da kulağa geldiği gibi. Jöle ve geyik var mı isteyen? 2 numara, Stinkheads. Alaska'nın fermente balık kafaları. Burnunuzun dayanıklılığını test edecek yerel bir lezzet. Ve son olarak 1 numara, Durian. Meyvelerin kralı mı yoksa doğanın koku bombası mı? Sevin ya da nefret edin, unutulmaz. İşte bu kadar millet. En basit sandviçe bile şükretmenizi sağlayacak en kötü 10 yiyecek. Afiyet olsun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.